Merhaba herkese, haftalar, iyi pazarlar dilerim. Ereğli günlük grafik. Ereğli günlük grafikte ne oluyor? Şimdi baktığınız zaman durum hala pozitif, onu söyleyeyim. Teknik anlamda yukarıda yatay bir alan var. Aşağıda yatay alanlar biliyorsunuz toplama alanı. Yukarıda yatay alanlar normalde dağılma alanı olarak kabul edilir. Fakat şöyle bir durum var Ereğli'de. Şimdi Ereğli şu yatay alanda kaldıkça pozitif. Neden pozitif? Yani 50 gün mıknatısı şu an Ereğli'ye doğru hareket ediyor. Yukarı doğru geliyor yani. Bunu hep söylüyorum yani. Ya iki şey vardır. %100 oluşacak iki durum vardır. Ya fiyat gider, 50 gün arkasından fiyata gelir. Fiyat bir yerlerde durur. Yani yukarı gidiyorsa yukarıda bir yerde yatay alanda durur. 50 gün ona doğru gelir. Veya fiyat aşağı gider çok fazla. 50 günü kırıp. O zaman da ya fiyat 50 güne doğru hareket eder ya yine 50 gün ona gelir. Yani bu çok basittir yani. Çok basit bir mantıktır. Dolayısıyla burada yukarı hareketlerde 50 gün nerede? Ona bakmak önemli. 50 günden çok uzaksanız 50 günü beklersiniz. Büyük ihtimal. Yukarı doğru devam edecekse eğer kağıt düşmeyecekse oradan, ki şu an Ereğli henüz aşağı bir yön vermiyor. 50 günü bekliyor yani. Öyle varsayabilirsiniz. 50 gün yaklaştıkça bakalım o zaman yön belli olmaya başlayacak tekrar. Yani yukarı taraftaki 12 lira kırılıp da üstünde kapanışlar gelmeye başladıysa o zaman 12.42'nin üstüne, yani 1.618 burada altın oranı ve bir önceki tepeye denk gelir aynı zamanda. Önemli bir direnç alanı. 12.50'nin üstüne çıkarsa yukarı doğru kırılım olur da öyle bir devam olursa yukarı hareketi tetiklemesi beklenebilir. O da 16.33'te diğer bir Fibo oranı var. Aşağı doğru tabi hareketin olması için burada bu yatay alandan öte aslında oluşturduğu 50 günün kırılması lazım. Yani 50 gün kırılmadan teknik anlamda orta vadede aşağı yönlü bir hareketin varlığından söz edilemez. 50 gün kırılırsa ama orta vade için söylüyorum yani, o zaman yine aşağı yönlü hareket olma ihtimali güçlenir. Yani dediğim gibi bu 50 gün mıknatısına her zaman dikkat etmek lazım. RSI hafif yatay bir yön, MACD aşağı bir yön veriyor. Aslında dinleniyor dediğim gibi, kağıt biraz burada dinleniyor. Dolayısıyla çok da uzatmayayım. Ereğli'yi yukarıda 12 majör olarak söyleyeyim, 12.50 veya şu kanalı da takip edebilirsiniz. 12'nin kırılımı yukarı doğru. Aşağıda da 10.70 ya da yani herkesin riskidir. 10.40 alanının kırılımı etkiler. Aşağı veya yukarı harekete başlatabilir. Bu dirençlere dikkat etmek lazım. Onun için onun dışında şey söylemiyorum. 8 gün 20 gün burada bir önemi yok. Şu an bir önemi yok. Onun için bu alanları takip etmek lazım buradaki kırılımı. Unuttuğum herhalde bir şey yoktur söylemeyi.
Haber akışı varsa tabii onu da takip edin. Kısa vade bazen haber akışları böyle çok güçlü oluyor. Hemen 1-2 günlük hareket yaptırıyor. Yani bütün firmalar için söylüyorum. Onu da tabii takip edebilirsiniz. Hem yukarı bir hareket olur dirençteyseniz hem de iyi bir haber akışı olursa tabii o direncin kırılmasına sebep olur. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Herhalde unuttuğum bir şey de yoktur. Herkese iyi haftalar.